Diyarbakır'da biz şöyle ara vermeden önce yaşanan bir istismar konusu vardı. M H P bağlantılı ve M H P'nin e, Diyarbakır e, yöneticilerinden bir isim. Hatta M H P Genel Merkezi devreye girerek görevden aldı o e, şahsı. on yedi yaşındaki erkek çocuğa cinsel istismarda bulunduğu iddiasıyla da tutuklandı. E, Diyarbakır İl Başkanı Cihan Kayaalp. Şimdi ifade veriyor. O süreçle ilgili tabii ki adli pek çok soruşturma yapılıyor. Demiş ki ben iktidarsızım. Buyurun.
Çocuk yaştan beri bir teşkilatın her kademesinde neredeyse görev aldım.
Bir çocuğa cinsel istismarda bulunduğu iddia edildi. Önce görevden alındı, sonra tutuklandı. Eski M H P İl Başkanı ile ilgili soruşturma tamamlandı.
Geçmişte yaşanılan boşluğu
Eski M H P Diyarbakır İl Başkanı Cihan Kayaalp, Diyarbakır Başsavcılığınca hazırlanan iddianameye göre parti teşkilatına gelip giden on yedi yaşındaki erkek çocuğu Şubat ve Mart'ta on kez istismar etti. Zaman zaman çocuğa özel bürosunda masaj yaptırdı. Çocuk istismar sonrası partiye gitmekten vazgeçince parti teşkilatından biri tarafından tehdit edildi. Cihan Kayaalp hakkındaki iddiaları reddetti. Geçmişte yaşadığı ameliyat sonrasında iktidarsız kaldığını ancak buna dair dosyaya bir sağlık raporu sunamadığını söyledi. İddianamede mağdur çocuğun ifadelerinin tutarlı ve itibar edilebilir olduğuna dikkat çekildi. Adli gözlemci refakatinde alınan ifadelerde çelişki olmadığı belirtildi. Çocuğun süreç içindeki ifadelerinin mantıksal bütünlük içinde olduğu vurgulandı.
tedirgin edip korkutmakta.
İddianameye yansıyan bir başka ifadede Kayaalp'in gözaltına alınmadan bir gün önce telefonunu değiştirmesi ve geriye dönük telefon kayıtlarının silinmiş olması. Mağdur çocuğun sanığın kullandığı telefon numarasını engellemiş olması da iddianamede yer alan bilgiler arasında. Eski M H P Diyarbakır İl Başkanı Cihan Kayaalp, cebir ve şiddet kullanarak sarkıntılık düzeyini aşacak biçimde mağdura birden fazla cinsel istismarda bulunmak, kişiyi hürriyetinden yoksun bırakmak suçundan yargılanacak. otuz beş yıl hapisle cezalandırılması istenen Kayaalp'in yargılanmasına önümüzdeki günlerde Ağır Ceza Mahkemesi'nde başlanacak.